Evet sevgili gençler, bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız bayramdan önceki dersimizde sizlerle ilk çağ uygarlıklarından bahsetmiştik. Gerek Anadolu'da kurulan ilk çağ uygarlıkları, gerek Mezopotamya'da kurulan ilk çağ uygarlıkları, Çin, Hint, Mısır gibi farklı farklı uygarlıklardan bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde de e, yeni bir üniteye geçiyoruz. Ünitemizin ismi Orta Çağ ve Dünya. Orta Çağ'da Dünya. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız öncelikle Orta Çağ hangi olayla başlamıştı? Kavimler göçüyle beraber, kavimler göçüyle beraber hatırlarsanız e, yazının bulunmasıyla ilk çağ başlamış. Kavimler göçüyle Orta Çağ, e, ilk çağ kapanmış, Orta Çağ başlamıştı. Orta Çağ kavimler göçüyle başlar, İstanbul'un fethiyle biter. Şimdi Orta Çağ, Orta Çağ'da Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'nın genel durumu nasıldı? İşte Anadolu'nun genel durumu nasıldı? Avrupa'nın genel durumu nasıldı? Asya'nın genel durumu nasıldı? Onlardan bahsedeceğiz. Bir defa Orta Çağ'da Avrupa zifiri karanlık bir dönemi yaşıyor. O günkü şartlarda Avrupa'da tamamen yetki din adamlarının ve kralların elinde arkadaşlar. En önemli yetki din adamlarının elinde. Kral Papa'nın elinden taç giymezse krallığı bile geçersiz sayılıyordu. Bu bize şunu gösteriyor. Papa'nın Avrupa'da ne kadar büyük bir güce sahip olduğunu göstermektedir. Evet, bakalım isterseniz şöyle bölüm bölüm. Dediğimiz gibi Avrupa'ya baktığımızda kavimler göçü ve Roma İmparator kavimler göçü ve Roma İmparatorluğu yıkılış sürecine girdi. Hatırlarsanız kavimler göçüyle beraber Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. Doğu Roma, Batı Roma. Doğu Roma dört yüz yetmiş altıda yıkıldı. Pardon, Batı Roma dört yüz yetmiş altıda yıkıldı. Doğu Roma ise, yani Bizans ise arkadaşlar bin dört yüz elli üç yılında yıkılmıştı. Barbar toplulukları ile Vikingler Avrupa'ya yerleşti. Hatırlayın, kavimler göçünü anlattığımızda demiştik ki bir zamanlar Almanların, İngilizlerin, Fransızların, İspanyolların ataları Karadeniz'in kuzeyinde yaşıyorlardı. Balamir'in başlatmış olduğu kavimler göçüyle arkadaşlar bu Avrupa'nın etnik yapısı ne yaptı? Değişti. Bu saymış olduğum milletler Avrupa'ya sürüklendi. İşte Almanların, İspanyolların, Fransızların ataları var. Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar dediğimiz arkadaşlar. Bunlar kavimler göçüyle beraber Avrupa'ya sürüklendi. Bu günümüz Avrupa'nın etnik yapısı ortaya çıktı. Ve Avrupa'da yeni devletler kuruldu arkadaşlar.
Avrupa'da feodalite ortaya çıktı. Feodalite. Nedir feodalite? Feodalite derebeyliktir arkadaşlar. Yani toprak yönetimidir feodalite. Toprağa dayalı yönetimdir. O günkü şartlarda ne kadar çok toprağın varsa o kadar çok zenginsin. Yani toprak ağalığı sistemi ortaya çıktı. Böyle bir durum söz konusu. Avrupa'da ruhban sınıfının yani skolastik düşüncenin alanı genişledi. Neydi skolastik düşünce? Bilime, edebiyata, sanata uzak olan, baskın bir düşünce anlayışı. İnsanların düşünemediği, düşündüğünü açıklayamadığı bir durum arkadaşlar. Bu skolastik düşünce Avrupa'da ne zaman yıkılmaya başladı? Haçlı seferleri ve coğrafi keşiflerle zayıfladı. Rönesans'la beraber, yani özellikle yeni çağda arkadaşlar, Rönesans'la beraber skolastik düşünce tamamen yıkıldı. Ve o olaydan sonra skolastik düşüncenin varlığı Avrupa'nın gelişimini engelledi. Bilimsel anlamda. Skolastik düşüncenin yıkılması Avrupa'da bilim ve teknolojiyi geliştirdi. Yani skolastik düşünce Avrupa için olumsuz bir tablo çizmektedir. Avrupa'da farklı etnik grupların kaynaşmasıyla ortaya yeni milletler çıktı. İşte İslamiyet ta İspanya'ya kadar yayıldı. İngiltere'de ilk defa demokrasi alanında bir çalışma yapıldı. Neydi o? Magna Carta. Yani ilk defa kralın yetkileri sınırlandırıldı. Hep tarihimizde şöyle geçmiştir. İşte ilk demokratikleşme hareketi dünyada İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Neyle ortaya çıkmıştır? Magna Carta ile ortaya çıkmış arkadaşlar. Ve maalesef Avrupa'da bir salgın, veba salgını ortaya çıktı. Günümüzdeki koronavirüs salgını gibi. Yüzyıl savaşları olacak. Bu yüzyıl savaşları arkadaşlar İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşecek. İngiltere Fransa'nın sömürgelerini ele geçirebilmek için Fransa'ya saldıracak. Ve yüzyıllar boyunca yaklaşık olarak bin, e, bin üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli üç yıllar arasında gerçekleşecek bu savaş. Dediğimiz gibi yüzyıllar boyu sürüyor arkadaşlar. O yüzden ismine Yüzyıl Savaşı diyorlar. Ve bu savaşta Fransa İngiltere'ye karşı üstünlük sağlayacak. İngiltere Fransa'nın sömürgelerini ele geçiremeyecek. Bir bakalım isterseniz şurada biraz büyütelim yüzyıl savaşlarını. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Yüzyıl Savaşları İngiltere Kralı üçüncü Edward'ın Fransa tahtında hak iddia etmesiyle bin üç yüz otuz yedide İngiltere ile Fransa arasında yaşanmıştır. yüz on altı yıl süren bu savaşlar bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethiyle sona ermiştir. Bu sefer ne olacak? Onlar İstanbul Türkler tarafından fethedilince Türklere karşı bir araya gelecekler arkadaşlar. Yüzyıl savaşların çıkmasında feodal çatışmalar ve hanedan mücadeleleri etkili olmuştur. Sonucuna baktığımızda Fransa savaştan galip çıkmış, İngiliz işgalinden kendini kurtarmıştır. Savaş teknolojisi gelişmiş. İlk defa bu savaşta arkadaşlar top kullanılacak. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda rahat ilerlemesine, Fetret devrinde bir saldırıya uğramamasını sağlamıştır. Yani Avrupa'da Avrupa devletlerinin birbirleriyle savaşması Türk dünyasını olumlu etkilemiştir. Çünkü neden? Bize karşı koyabilecek bir engel yok, bir güç yok arkadaşlar. Evet, bu savaş daha sonra arkadaşlar İngiliz hanedanlar arasında savaşa, Çifte Gül Savaşlarına neden olacak. Yüzyıl savaşları bu şekildedir diyebiliriz. Yani Avrupa'nın zayıflamasına neden olmuştur diyebiliriz yüzyıl savaşları. Gelelim Ön Asya'ya, Orta Doğu'ya. Bilindiği gibi arkadaşlar İslamiyet ne olacak? Yayıldı, doğacak. İslam devletinin sınırları genişleyecek. Yani İslamiyet'in yayılmasıyla beraber e, İslam devletinin sınırları ne yapacak? Genişlemiş olacak. İran İslam devletinin egemenliğine girdi. Sasaniler dediğimiz arkadaşlar. Kuzey Afrika İslam devletinin egemenliğine girdi. Özellikle Hazreti Ömer döneminde İslam ülkesinin sınırları bayağı bir genişlemişti. İspanya İslam devletinin egemenliğine girdi. Kimin döneminde? Emevilerin döneminde. Tarık bin Ziyad komutasındaki Emevi ordusu, hatırlayın arkadaşlar. Cebeli Tarık Boğazı'na geçerek İspanya'yı fethetmişler. Ta ki İslamiyet Emevi ülkesine kadar, pardon İspanya'ya kadar yayılmıştı. Orada ise Endülüs Emevi Devleti kurulmuştu hatırlarsanız. Türkler yedi yüz elli bir yılında İslamiyet'i kabul edecekler Talas Savaşı ile beraber. Gazneliler Hindistan'a kadar İslamiyet'in yayılmasını sağlayacaklar. Bizans topraklarının büyük bir bölümü Türkler tarafından fethedilecek arkadaşlar. Yani gerek Türklük gerek İslamiyet Anadolu'da yayılmaya başlayacak diyebiliriz. Türkleri Anadolu'dan atmak için bu sefer Avrupa ülkeleri Haçlı seferleri başlayacaklar. Hatırlayın, Haçlı seferlerinin gerek siyasi, gerek ekonomi, gerek dini sebepleri vardı. En önemli siyasi sebebi Türkleri Anadolu'dan atmak. En önemli ekonomik sebebi İpekli baharat yollarını ele geçirebilmek. En önemli dini sebebi Kudüs'ü ele geçirebilmek. Ve bu dönemde arkadaşlar Anadolu'da bir Türk beyliği bağımsızlığını ilan edecek. O da Osmanlı Beyliği olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi Orta Asya'nın durumuna bakalım isterseniz. Orta Asya'nın durumda. Yani şunu söyleyebiliriz.
Orta Çağ'da Batı dünyası gelişime, değişime kapalı bir durumdayken Doğu dünyası değişime, gelişime açık bir tablo çizmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla medeniyetleşme noktasında ortaya çıkacak. Daha sonra Moğol Devleti ne yapılacak? Parçalanacak. Uzak Doğu'ya geldiğimizde Uzak Doğu'da Çinlilerin, özellikle Çinlilerin hakimiyeti altına girecek diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim Amerika'ya. Maya, biliyorsunuz Amerika coğrafi keşiflerle beraber Amerika Vespucci tarafından keşfedilmiştir. Bu dönemde Maya, İnka, Aztekler gibi farklı uygarlıklar Amerika kıtasında kurulmuştur diyebiliriz. Evet. Şöyle bir bakalım isterseniz. Avrupa'da hangi devletler var? Asya'da hangi devletler var? Anadolu'da hangi devletler varmış? Arkadaşlar, Avrupa'da kavimler göçünden sonra görmüş olduğunuz gibi yedi tane farklı krallık diyelim. Krallıklar kurulmuş. Fransa, İspanya, Vizigot Krallığı, İtalya, Ostrogot Krallığı gibi. Ee, Ön Asya'ya geldiğimde, Afrika'ya geldiğimde İslam Devleti'ni görebiliyorum. Gerek Peygamber Efendimiz dönemi, gerek Dört Halife dönemi, gerek Emeviler, gerek Abbasiler dönemi. Daha sonra İslam fetihlerinden sonra Sasaniler, Büveyhioğulları, Gazneliler, Büyük Selçuklular, İlhanlıları göreceğim. Anadolu'ya geldiğimde görmüş olduğunuz gibi Bizans göreceğim. Trabzon Rum İmparatorluğu'nu göreceğim. Bir de arkadaşlar e, gerek Büyük Selçukluları, en sonunda ise Türkiye Selçukluları göreceğim. Orta Asya'ya geldiğimde Akun Devleti, Avarlar, Göktürkler, Uygurları göreceğiz. Uzak Doğu'da dediğim gibi Çin ve Hint e, hanlıklarını göreceğiz. Amerika'da zaten Maya, İstek'ten bahsetmiştik. Toplum yapısına bakalım. Orta Çağ'da Avrupa'da toplum yapısı nasılmış arkadaşlar? Birincisi katı bir toplumsal tabakalaşma var Avrupa'da. İşte soylular, din adamları, rahipler, burjuvalar, köylüler, köleler. Ve bu toplumsal tabakalaşma çok katıdır. Kesinlikle bir tabakadan diğer tabakaya geçiş mümkün değildir. Evlenmek de mümkün değildir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Ama Doğu dünyasına baktığımda Doğu dünyasında gerek İslam dünyasında veya diğer devletlerde böyle toplumsal tabakalaşmayı göremeyeceğiz. Orta e, çağda ekonomiye baktığımda hatırlarsanız demiştik ki Avrupa'da kavimler göçüyle beraber feodalite rejimi ortaya çıktı. Feodalite neydi? Toprağa dayalı yönetim. Yani feodalite güçlendi. Hatta ve hatta her feodal beyin kendisine ait ordusu, kendisine ait hukuku vardı. Bu şunu gösterir. Demek ki Orta Çağ Avrupa'sında feodalitenin olduğu yerde siyasi birlikte yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Feodalitenin olduğu yerde ekonomide tarıma dayanmıştır diyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi şurada bir uyarımız var.
İlk ve Orta Çağlarda ticaret yollarına egemen olma mücadelesi devletler arası ilişkilerde belirleyici rol oynamıştır. Gerek İpek yolu, gerek baharat yolu örneğinde olduğu gibi. Yönetime baktığımızda arkadaşlar Orta Çağ genelinde dediğimiz gibi monarşik devlette, yani mutlak monarşi hakim, krallık yönetimi hakim. Kilise krallar üzerinde bir güce sahip. Demiştik ya, e, krallar din adamlarının elinden taç giymediği müddetçe krallıkları geçersiz sayılıyordu. Orta Çağ'da Avrupa'da feodalite hakimken doğuda güçlü devletler egemenlik sürmekteydi. Orta Çağ'da doğuda başta güçlü devletler şunlardır: İslam Devleti, Karahanlar, Gazneliler, Selçuklular, Osmanlılar gibi bunları da saymıştık arkadaşlar. Avrupa'da demokratikleşme hareketi ne zaman başlayacak? Magna Carta ile başlayacak. Görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz on beş yılında İngiliz kralı ile soylular arasında gerçekleştirilecek ilk defa Avrupa'da kralın yetkilerinin sınırlandırıldığı bir antlaşmadır Magna Carta. Bizdeki neye benzer? Osmanlı Devleti'ndeki Senedi İttifak'a benzer. Senet İttifak da arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde padişahın yetkilerinin sınırlandırıldığı bir sözleşmeydi. Her ikisi de demokratikleşme noktasında önemli bir çalışmadır diyebiliriz. Hukuk nasıldı? Bir de hukuka bakalım isterseniz. Yazılı hukuk geleneği Orta Çağ'da gelişimini sürdürmüştür. Özellikle Avrupa'da arkadaşlar hatırlayın Roma e, uygarlığı döneminde on iki levha kanunları vardı. Sümerler döneminde Urgakina kanunları vardı. Bu kanunlar arkadaşlar daha sonra kurulan devletleri ve uygarlıkların hukuk yapısının temelini oluşturmuştur. Orta Çağ hukuk anlayışının gelişmesinde Sasani hukuk geleneği, İslam hukuku ve Türk töresinin etkisi altında oluşturulan Cengiz yasaları etkili olmuştur. Bu hukuk birikimi çerçevesinde yeni kanunnameler, aile ve iş akitleri yani sözleşmeleri, ceza infaz yöntemleri de ortaya çıkmıştır. Kadim kültür geleneği içinde oluşan sözlü hukuk yani gelenekler, görenekler dediğimiz, töre dediğimiz arkadaşlar, tarihin her döneminde o kendi e, kurallarını korumuştur, muhafaza edilmiştir. Bugün bile hala gelenek, görenekler dediğimiz arkadaşlar bayramlaşmadır, selamlaşmadır, işte cemiyetleşmedir. Bunlar hala kültür, şey, kendimizde bunları barındırıyoruz. Şöyle Orta Çağ'da bilim, kültür ve sanata baktığımızda dediğimiz gibi Avrupa'da arkadaşlar skolastik düşünce hakim. Kesinlikle insanlar düşünemiyor, düşündüğünü açıklayamıyor. Tamamen krallar ve din adamları yönetimde etkin. Ne zaman kırılacak Avrupa'daki bu skolastik düşünce? Coğrafi keşifler ve Haçlı seferleriyle zayıflayacak. Rönesans'la birlikte yıkılacak skolastik düşünce. Rönesans'la birlikte Avrupa'da bilim ve özgür düşünce gelişmeye başlayacak. Artık tam tersi olacak Rönesans'la birlikte. Doğu dünyası gerilemeye, Batı dünyası ise arkadaşlar çağdaşlaşma, modernleşme noktasında ileri bir seviyeye gidecek.
Dine baktığımızda farklı farklı dinleri görebiliriz arkadaşlar. İlk çağlarda Yahudilik ve Hristiyanlığın yanında İslamiyet de ortaya çıkmıştı. Orta Çağ boyunca Yahudi ve Hristiyan bölgelerin önemli bir bölümü İslamlaşmıştır. Bu İslamlaşmada Araplar kadar Türkler de etkili olmuştur. Bu İslamlaşmayı önlemek için Hristiyanlar Papa'nın öncülüğünde Haçlı seferlerini başlatmışlardır. Bu seferler İslamlaşmayı durduramamıştır. Fakat sefer sırasında Hristiyanlar Müslümanlardan çok önemli kağıt, barut, matbaa ve pusula yapımını öğrenmişlerdi. Ne zaman? Haçlı seferleri sırasında. Bu buluşları zamanla geliştiren Avrupalılar yeni bir dönem, aydınlanma çağı dediğimiz çağı başlatmışlardır. Artık bundan sonra arkadaşlar Doğu dünyasının sonu gelecek, Batı dünyası ise gelişecek. Orduya baktığımızda Orta Çağ'da biliyorsunuz feodalite vardı. Her feodal beyin kendine ait ordusu vardı. Asya'da Türkler, Moğollar ve Araplar kurdukları güçlü ve düzenli ordularla büyük imparatorluklar kurmuşlardır. Bunda hemfikiriz zaten. Avrupa'da ne olmuştu? Avrupa'da arkadaşlar her devletin bir ordusu yoktu. Daha çok bir araya gelerek, güç birliği oluşturarak karşımıza çıkıyorlar. Moğol hükümdarı Cengiz Han kurduğu güçlü ordu sayesinde çağın önemli bir bölümünü damgasını vurmuştur. At ve fil bu dönemdeki orduların en önemli unsurunu oluşturmuştur. Atlar ordulara hız, filler ise güç katmıştır. Özellikle atlarda üzenginin kullanılmaya başlaması süvari birliklerin önemini artırmıştır. Avrupa'ya baktığımızda Avrupa'da merkezi ve güçlü ordular olmadığı için güçlü siyasi devletler de yoktu arkadaşlar. Feodal sisteme bağlı olarak küçük küçük şövalyeler, paralı birlikler vardır diyebiliriz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu tabloya baktığımızda arkadaşlar şöyle bir saniye. Heh. Evet, Orta Çağ Avrupa'sına baktığımızda şu bize daha ayrıntılı bir bilgi sunacak. Görmüş olduğunuz gibi siyasi yapı Avrupa'da feodalite. Krallar zayıf, derebeyler güçlü, siyasi birlik yok. Dini yapıya geldiğimizde din adamları baskın, din adamları kişileri, grupları dinden çıkartabiliyor. Cennetten para karşılığında arsa verebiliyorlar arkadaşlar. Tamamen insanın aklıyla alay geçiyorlar. Papalar siyasi bir güce sahip. Toplumsal yapıya geldiğimde eşitsizliğe dayalı bir hakim, sınıf hakim. Burada dediğim gibi toplumsal tabakalaşma var. Soylular, rahipler, burjuvalar, köylüler. Ekonomik yapıya geldiğimde neydi? Tarım. Feodalitenin olduğu yerde tarım vardır. Burada görmüş olduğunuz gibi zenginliğin ölçütü topraktır arkadaşlar. Ne zaman Avrupa'da zenginliğin ölçütü değişecek? Coğrafi keşiflerle beraber Avrupa'da zenginliğin ölçütü toprak olmaktan çıkıp madencilik olacak.
Evet. Haçlı seferleri şöyle kısaca bahsedelim isterseniz. Orta Çağ'da Avrupalılar İslam dünyasında toplam sekiz sefer düzenledi. Sadece birinde bunlar başarılı olabildiler ki birincisidir, en kalabalık seferdir. altı yüz elli bin orduyla gelmişler. Sonucuna baktığımız zaman elli bin ordu kalmış arkadaşlar. Birinci Haç Seferi Haçlıların amaçlarına ulaştıkları tek seferdir. Dördüncü Haç Seferi amaçtan sapan bir seferdir. Katolikler İstanbul'u yağmaladılar. Bu durum Katolik Ortodoks çatışmasına neden oldu. Magna Carta'ya geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar İngiltere'de kral yetkileri kısıtlandı. Parlamenter sistemin yolu açıldı. Avrupa'da artık demokratikleşme hareketlerini görebilme şansımız olacak. Yani artık Avrupa Magna Carta ile beraber demokrasiye yavaş yavaş geçiş sağlayacak. Arkadaşlar burada feodalitenin ortaya çıkış nedeni, özellikleri var. Bir sonraki dersimizde bunlardan bahsedelim. Yönetmenim beni uyarıyor. Ee, diğer dersini başlayacak çünkü. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.